Çekmeyip şimdi şurada da önemli değil. Bile söylemez. Ha. Masada menü olarak çıkıyor.
Evet. En yaşlı sensin.
Ha, ona en yakın olan o mu? Bana göre bir sporcu yani. Koşmayı şey yapıyor.
Mavi kalmadı.
Mikrofon.
Sayın Valim.
Mikrofon versene. Herkes oyun nedir yani?
Ee, ismim Mehmet Nalçayı, Bocca antrenörüyüm. Aynı zamanda Balıkesir'de e, karşıdaki Mimar Sinan Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde de otomotiv alanında öğretmenlik yapıyorum. Eğitimciyim aynı zamanda. Ee, Balıkesir'de ikinci ve üçüncü ligde iki tane bocce takımımız var. Gençlik Spor ve Kültür Spor olarak. Biz bu sene Sakatlar Derneği bünyesinde belediye başkanımızın bize desteğiyle beraber buradaki bocce sahasını ve aynı zamanda bocce sahasını da hizmete açmış olduk sizlerin katılımıyla. Bu sayede bedensel engelli sporcularımız adı altında da bir dernek kurduk. Spor kulübü kurduk. Bu kulüp çatısı altında e, başlangıçta bir sporcuyla başladık ama şu an yirmi tane sporcuyla bocce sporunun eğitimini veriyoruz. Ve bu e, sporcularımızla beraber de Türkiye Şampiyonası'na iki bin on altı yılında da Rio'da düzenlenecek olan Dünya Şampiyonası'na katılmayı hedefliyoruz. Boccia e, herhangi bir bedensel engelli sporcunun engel durumu ne olursa olsun rahatlıkla oynayabileceği bir spor. Zaten e, umarım görmüşsünüzdür. Çok basit gibi gözüküyor esasında. Tamamen e, fiziksel anlamda sporcularımızı geliştirmeyi hedefleyen beyaz bir hedef topumuz var. Bu hedef topa yakın atış yapan takımın kazandığı bir spor. Birebir, ikiye iki, üçe üç e, oynayabileceğimiz takım olarak ya da bireysel olarak oynayabileceğimiz bir spor. Engel durumunuza göre örneğin ellerinizi eğer kullanamaz iseniz, ki bizde de e, bunu dört sınıfa ayırıyoruz. B C bir, B C iki, üç ve dört olarak engel sınıflandırması yaptıktan sonra özel rampalarla, özel aletlerle ellerini kullanmadan sadece dokunarak, ayağıyla dahi atış yaparak bu oyunu oynayabiliyor. Ee, biz bu oyundaki amacımız bedensel engelli arkadaşlarımızı, biz onları arkadaş olarak nitelendiriyoruz. Şu anda yirmi ama sayımız gitgide artıyor. Ee, sosyal anlamda ve sportif anlamda onların gelişimini sağlamak. Buraya katılan sporcularımız bedensel olarak fizyoterapistlerle de görüşüyoruz. Ee, sağlık anlamda onlarla da karşılaştırıyoruz. Bedensel olarak kendilerindeki eksiklikleri geliştirmeye başladılar ama en büyük katkımız yüzlerinde gülücükler oluşturmak. E, içine kapanık çok sporcumuz vardı ama şu an hepsi artık gülebiliyorlar. Ve biz bu sporcularla haftada salı günü, perşembe günü ve pazar günleri üç gün bu sahada antrenman yapıyoruz. E, bugün hava birazcık güzel ama her zaman böyle olmuyor. O yüzden kapalı yerlere de ihtiyacımız var. E, ben bu konuda fahri olarak görev vermeye çalışıyorum. Umarım bütün e, engelli arkadaşlarımızı buraya davet ediyoruz. Onlar da bizim çalışmalarımıza katılırlar. Ama bu saha sadece engelliler için değil, normal vatandaşlarımıza açık olan bir saha. E, zaten birazdan tanıtımı da yapacağız. Rafa Volo, Petank ve Boccia olarak dört tane sahamız var. Bu sahada e, bu sene ilk defa bocce dalında geçen ay içerisinde Antalya Kemer'de yapılan uluslararası turnuvada üç tane milli sporcu çıkardık. Ben de e, onların <coughs> pardon antrenör olarak duygulanıyorum. O yüzden <coughs> konuşmam birazcık kesiliyor, kusura bakmayın. Ee, biz bu tür sahalarla beraber Bocce'de gelişim sağlamayı hedefliyoruz. Ee, Sayın Valimiz başta olmak üzere bütün katılımcılar da hem engelliler hem normal vatandaşlar olarak desteklerini bekliyoruz.
Teşekkür ederim.
Hocam şimdi mavi takım mı kazandı?
Bu maçı kazananı yok, berabere.
<laughs> Verelim.
Çünkü herkes yakındı. Ben eğer lütfederseniz Sayın Valim, Kaymakam e, Bey'i ve Belediye Başkanımızı engellerimizle beraber oyuna davet ediyorum. Buyurun. Sayın Valim, size kırmızı beyaz veriyoruz. Niye takım aynı zamanda? Mavi olarak. Bu da milli takımımızın ama kırmızı var. Tabii onu da giyiyoruz. Ama önemli olan bayrağımızın rengi. Neden kırmızı mavi olarak verdim? Yan yana yerleşirken kırmızı mavi olarak yerleşiyor. Sayın Valim, hedef topumuz ilk atışı sizden bekliyoruz. Oynamak isteyen sizden var mı? Başka oynamak isteyen var mı?
Emniyet müdürümüze verin.
Bir tane de
Emniyet müdürümüz var orada.
Belediye müdürümüz. Onda var top.
Var mı? Ha, ben görmedim de.
Peki. Ben de bunu oğluma verdim. Oğlum da dahil oldu. Madem bir tane kaldı. Hakem işaretiyle başlıyoruz. Sayın Valim buyurun. Tamam mı? Bir fotoğraf alalım o zaman. Atış geçerli.
Nasıl olursa geçersiz oluyor?
Sarı alanımız var, oyun alanımız. Bu oyun alanımız on iki buçuk metreye altı metre. Bu oyun alanı içerisinde olduğu müddetçe ve şurada görmüş olduğunuz çapraz çizgiyi geçtiği müddetçe geçerli. Hakem konuşma engelli bir sporcu olma ihtimaline karşı işaretlerle anlatıyor. Dolayısıyla kırmızı gösterdiğimiz zaman kırmızı takım, mavi gösterdiğimiz zaman mavi takım atış yapıyor. Buyurun Sayın Valim. Burada amaç hedef topa yakın olmak. Şu anda Vali Bey yakın olduğu için yakın olmayan takımı atışa davet ediyoruz. Mavi takım buyurun. Dört farklı olasılığı kullanabiliyoruz. Bir, yakın atabiliyoruz. İki, rakibi vurup uzaklaştırabiliyoruz. Üç, hedefi vurup uzaklaştırabiliyoruz. Dört, kendi topumuzu vurup ikisini beraber yaklaştırabiliyoruz. Kökeni Anadolu'da Çatalhöyük kazılarında bocce'nin temeli orada rastlanıyor. Esasında bize yabancı olmayan bir spor ama maalesef yabancılardan geri alıyor.
İlk nerede bu icat olmuş?
Çatalhöyük kazılarında bocce toplarıyla ilgili görsel ve taş.
Türk şeyi mi bu yani?
Normalde Türk sporu olarak bocce gözüküyor. Anadolu sporu ancak Petak dalını Fransızlar, Rafael Volo İtalyanlar geliştirmiş. Bu da bir İtalyan oyunu olarak gözüküyor. Evet, mavi takım sayıda kırmızı. Buyurun başlayalım.
Evet. Mavi takımla daha yakın olmadığı için kırmızı takımı atışa devam davet ediyor.
Ha Osman abi.
Merve sporcumuz fiziksel anlamda fizyoterapisi eşliğinde çalışıyor. Kol anlamda ciddi bir e, anatomik anlamda sıkıntısı var. İlk geldiği zaman bu kadar isabetli atışlar yapmıyordu. Çok içine kapalı bir sporcumuz ama Merve artık her antrenmanda gidiyor. Gidiyor. Mavi takım hala sayıda, kırmızı.
Oo.
Burada olmadığımız zamanlarda da çalıştığı için <laughs> evet, mavi takım. Kaymakamım buyurun. Evet. Şu anda mavi takım iki sayıya girmiş oldu ama her an değişebilir. Kırmızı takım buyurun top. Çok güzel. Güzel bir atıştı. Mavi takımın bir sayısını diskalifiye etmiş oldu. Fakat hala mavi takım sayıda. Kırmızı.
Çok oldu.
Evet, kırmızı takım devam ediyor. Bir tane gitti herhalde oraya. Kırmızı takımın topları bitti. Artık mavi takım sayısını artırmaya çalışıyor. Mavi. Benim oğlum da bocca sporcusu. Kendi yaş grubunda madalyası olan ilde ilk sporcu. Maviyle devam ediyor. Çok güzel. Mavi. Bu ve elli yaşlı sporcu. Normalde atış tekniği olarak bu atışı kullanmaması gerekiyor. Çünkü engelli vatandaşlarımız için bizim özel rampalarımız var. Topumuzu bu rampaya koyuyoruz. Burnuyla ya da kafasına taktığı özel bir aletle topa yön verip atış kullanıyor. Fakat biz kolundaki problemi geliştirmek amaçlı devamlı bu atışlar ya da direkt atışlar kullanıyoruz. Tabii ilk defa bu sene başladığımız için malzeme eksikliği çok fazla. Rampalar Türkiye'de bulunması biraz sıkıntı. O yüzden bunlar da belediye başkanımıza zaten ilettik. Umarım kısa zamanda tedarik edebilirsek bu sene rampayla atışlarımızı gerçekleştireceğiz. Mavi devam ediyor.
Toplarımız bitti. Beyaz top en yakın top mavi. Kırmızıdan bir top daha yakın. Dolayısıyla mavi takım bir sayı aldı. Topu bir olarak gösteriyoruz. Melih bizim en genç sporcumuz. Orta öğretimde. Orta öğretimde biliyorsunuz e, bedensel engelli sporcularımızın spor yapması sıkıntılı. Ama biz Melih'le haftada üç gün çalışıyoruz. İyi bir sporcu. Kendi yaş kategorisinde iyi seviyede. Tekrar oynamak isterseniz devam edebiliriz Sayın Valim.
Ne oldu şimdi bu maçın?
Mavi takım bir sayı aldı.
Kazandı mı? Peki.
Birebir ikiye iki veya üçe üç oynarken set olarak oynuyoruz. üçe üç oynadığımız zaman altı setten en fazla sayı alan kazanmış.
Ama senin gözler görmüyor oğlum. Senin takımını almam.
Ben de kapışabilirim abi.
Değerli hocamıza ve sporcu kardeşlerimize teşekkür ediyoruz. Değerli misafirler, sırada Büyükşehir Belediye'mizin bugünün önemi